Doktor hanım kusura bakmayın, meşgulseniz sonra geleyim.
Hamza listeye girdi mi?
Hayır.
O zaman ben kendi böbreğimi vereceğim.
Tamam.
Bunun kötü bir fikir olduğunu söylemeyecek misiniz? Belki de onu hiç kullanamayacak birine neden böbreğini vereceksin diye sormayacak mısınız?
Yani bu tam olarak benim uzmanlık alanım değil. Ama şu sandalye benim sandalyem. Mümkünse kalkabilir miyiz acaba? Benim bacak sakat da baston falan.
Ameliyatı ne zaman yapabilirsiniz?
Vallahi öncelikle çok asil bir hareket. Bunun hakkını bir verelim. Aslında tam benim tarzım. Dramatik ama tamamen manasız. Tek yumurta ikizi olmayan insanların uyumlu olma ihtimali ne kadar düşük biliyor musunuz?
Ateş Bey, siz yalnız mı yaşıyorsunuz?
Oo, röportaja başladık. Hadi bakalım magazin.
Yani bir sevgiliniz ya da bir karınız yok, öyle değil mi?
Oo, nereye varacak bakalım bu röportajın sonu?
Hayır, yalnız bir adam olduğunuzu anlamak hiç de zor değil. Karşıdan bakınca böyle benden uzak durun yazan bir tabelayla geziyor gibisiniz.